Serhat'la hoş geldiniz.
Melisa kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz aşkım?
Bugün Kadıköy'ün en ucuz mekanlarına gidiyoruz.
Evet, en ucuz sokak yemeklerini deneyeceğiz.
Evet.
Bakalım neler deneyeceğiz.
Hı hı.
Biz de meraklıyız. O zaman hiç zaman kaybetmeden ne yapalım?
Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayalım lütfen.
Evet. O zaman hadi mekana geçiyoruz.
O zaman
Evet arkadaşlar, şu an makarnacıya geldik. Kadıköy'de bulduğumuz en uygun makarnalardan biriydi bu.
evet.
yüz kırk gramı doksan beş liraydı. Bilginiz olsun, ekstra soslar aldığınızda tabii ki fiyat değişiyor. Ama doksan beş liraya Kadıköy'ün merkezinde bir şey yemek şu anda bence ekonomik olarak mümkün değil.
Aynen.
Ama bu da mümkünmüş.
Tabii ki tam öğrenci dostu gibi. Heh, evet.
Evet, öğrenci dostu diyebiliriz. Çok mümkünmüş. Onu da gelip deniyoruz. E, biz köreliği aldık.
Hı hı. Görünüş olarak güzel gözüküyor bu arada.
Evet, araya görüntüyü koydu zaten kız arkadaşım.
Hı hı.
Kız arkadaşım koyar.
Evet.
Yani neyse, görüntüyü koyar.
Görüntüyü koyarım. Tamam.
Ee, şimdi o zaman <laughs> ne kadar fesatız, farkında mısın?
Ben değil. Ben seni toparladım şu an.
O zaman Cihat Bey. Kamera arkasına Cihat. Sessiz al şu telefonu. Neyse. <laughs> Bir versene, kim arıyor? Ver ver. Kim arıyor bakayım. Batruşka arıyor. <laughs> Yani yurt dışından arkadaşımız arıyor. Evet. <laughs> O zaman deniyoruz.
Ay dedim videoya dahil olsaydı.
<laughs> Yapayım mı? Deniyorum. Hadi açık ol.
<laughs> Nasıl deniyor?
Yani çatalla makarnayı alıyoruz. Böyle deniyoruz aşkım.
Al bakalım.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şey, köri sosu.
Oo, ilk kez rahatsız etmedi değil mi köri seni?
Evet.
Evet, beni de öyle biliyor musun?
Ama sosu biraz böyle biraz sulumsu bir sos var.
Ama hiç rahatsız edici değil.
Farklı.
Evet. Bir de her şey taze. Fark ettin mi?
Tavuk.
Değil mi? Tavuğu böyle yumuşacık yumuşacık oldu sende de.
Tavuk nasıl?
Bende de öyle geldi.
Gayet iyi.
Ben bu kadar beklemiyordum.
Bu fiyata bu iyi.
Biraz ön yargılı gelmişim galiba.
Gelmeden önce de sürekli bunu düşündük aslında.
Evet.
Bu fiyatlarda Kadıköy'de bir şey bulmak pek mümkün değil gibi.
Heh, bir de buluyorsun tadı da düzgün olmaz falan diye düşünüyorsun ya otomatik.
Kesinlikle.
Hadi şimdi makarnasından da dene.
Tamam.
Bence güzel.
Böyle maka ama şöyle bir gerçek var.
Ben beğendim biliyor musun?
Makarna tamam, okey, güzel. Ama kesinlikle bence köriyle tavuğun lezzeti falan çok güzel olmuş.
Körili tavuk daha güzel değil mi? <laughs> Evet. Doğru. Çok güzel. Evet.
Ve ama bütün olarak bakarsak böyle şey çok katı bir makarna olmamış.
Hı hı.
Sulu tarzda lezzetli olmuş.
Yo. Evet, bence de.
Gayet iyi.
Ama körili tavuk da satabilirmiş mekan. Onu anladım.
Sadece onu bile satabilir. Evet.
<laughs> Evet.
Ben de aynı fikrim. Bir de yanına salata koysa mesela.
Bitti. Kesinlikle bence de.
Bildiğimiz bir tane büyük bir marka var ya.
Evet, tam onun gibi yani.
O marka, o markadan daha iyi bence.
Evet, doğru. Ben de çok beğendim tadını.
Herkes biliyor markayı. Evet. O zaman aşkım bir sonraki mekana geçelim mi? Zaman kaybetmeyelim.
Tamam.
İnsanların da canı çekmesin. Cihat, biraz yakın girebilir misin? İnsanların canı çeksin. Hmm. Beni görüyor mu gerçekten? Çünkü kafamın üstünde kamera şu an. <laughs> Ya Testo'ya benzemeyeceğiz diye yüz kere uğraştık ama <laughs> kameraman Testo'nun arkadaşı çıkınca. <laughs>
<laughs> Ya.
Tamam. O zaman bir sonraki mekanda geçiyoruz. Haydi. Arkadaşlar tam kalkacaktık. Makarnayı denedik. Siz de ek görüntüyü kapattık derken mantı ikramı geldi.
Yeni mantıları gelmiş.
Bize tabii ki ikramı asla kırmayız. Bizim kültürümüzde böyle bir şey var.
Tabii. Evet.
Ekstra tabii ki ben de doymuyorum tam.
Ya.
Neyse. O yüzden direkt mantıyı da teşekkür ederek başlayalım istersen.
Evet.
Buyurun.
Başlayalım. Deneyelim hadi.
Görüntüyü de koyduk zaten yakın plandan. Şimdi görüyorsunuz siz de.
Hı hı. Şöyle biraz üstündekinden de alalım.
Hı. Üstünde domates sosu mu var?
Oy sıcak sıcak. Kekik var.
Kekik tamam.
Bir de galiba aynen salça tarzı bir şey var.
Evet, salça sosu da olabilir. Ya domates sosuyla yapmışlar ya da salça sosuyla yapmışlar.
Çok sıcak değil mi? Daha çiğnemeden yuttum.
Dur ben ama.
O kadar değil. Abartma ya.
Aşkım sıcak ya.
O kadar değil.
O kadar değil ya.
Değil.
Değil mi?
Ben yuttum bir kere. Sen nasıl yutamıyorsun? Prenses ya.
Prensim ya. <laughs> Mantı böyle çok hafif.
Hı. Yumuşacık löp diye gitmiyor mu?
Evet böyle
Yutma gereksinimi duymadan yutturuyor kendini gibi bir şey yani.
ha, iki, bir tane çiğnesen böyle direkt yutabilirsin.
Hı hı.
O kadar hafif olmuş.
Evet. Aynen. Evet.
Bunun da fiyatı yüz seksen lira ve yüz yetmiş gram arkadaşlar.
Hı hı.
Bunun da ekstradan bilgisini verelim. Evet arkadaşlar Cihat da denesin dedik. Bakın ne, ne fikirleri söylüyor. <laughs> Gülme. Bu arada arkadaşlar e, Cihat yurt dışına çıkıyor. Son iki günü kaldı. İki gün sonra Cihat artık aramızda değil maalesef, yurt dışında olacak. E, o yüzden buradan Asyalı arkadaşlarımıza da selam olsun.
Çok üzülüyorlar.
<laughs>
Kamboçyalı varsa yaz.
Kamboçya ve Tayland'a gidiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Asya'dan veya Kamboçya'dan izleyenler varsa Cihat, Cihat'ın yanına gidebilirsiniz. Cihat da sanki pavyon işletiyormuş gibi oldu.
Aynen. <laughs> Kamboçya benim ya zaten.
<laughs> Kamboçya'nın <laughs> ortağı. Bu arada arkadaşlar otelin ortağı olacak. Kamboçya'da otelimiz olacak. O yüzden istediğiniz zaman gidebilirsiniz. İnan inan. Bir saniyelik inan. Bir saniye inan bak geliyor devam.
Ha, manifestiyorsun ya.
Aynen.
Yorum ne diyorsun?
Yediğim nadir iyi mantılarından sosunu özellikle çok beğendim. Bak mantının küçüklüğü küçük.
Hı.
Hani böyle marketten alınan mantılar gibi.
Hı.
Ya ben gördüğümde mesela harbiden beğenmeyeceğimi düşündüm. Üzerindeki sosu ve yoğurt kıvamı olsun, içindeki kıymanın fazlalığı olsun. Gerçekten bayağı beğendim. Ama dıştan görseydim öyle mesela gerçekten para verip almazdım.
Hadi ya.
Gerçekten öyle. Ama yiyince de tam tersi fikrim oldu.
Güzel. Güzel farklı bir fikir. Bu arada peki makarnayla karşılaştırdığında makarnayı da yedin.
Bu daha iyi. Mantı daha iyi. Bak köri sosu çok severim.
Hı.
Tavuklu da çok severim. Makarnası çok kaliteli. Köri sosu çok fazla.
Yoğun ya. He.
Ben çok fazla olduğunu düşündüm.
Şey, bak işte farklı fikir her zaman önemlidir arkadaşlar. O yüzden fikriniz olsun.
Öyle.
Gurme oldu abi. <laughs>
elli lira daha ver bak.
Gider. Lan parayı vermedi ya.
<laughs> Bülbül. Bülbül gibi şaka.
Hesap ödemeyince hemen değişti. <laughs> İkram mı mantığı? Ne kadar sevdi ya. Siliko'dan e, fikirlerimiz bu kadar. O zaman bir sonraki mekana geçelim artık.
Hı hı. Artık geçelim bence de.
Ha, artık geçelim yani. Hadi geçtik o zaman.
Hadi geçelim.
Hadi.
Kayıt başlattım size.
Kayıt başlamış.
Al sen onu.
Tamam.
Bu arada bıçak bir tane <laughs> iki tane çatal.
<laughs> Olsun.
İyi iyi.
Ha.
Arkadaşlar bugün e, rulo ezber bozan lezzetlere geldik. Burada yapılan şey şu. E, vejetaryen ve vegan.
Nereye geldin? Hiç çekmedim ki ben.
Biz şimdi harbi gerçekten boşuna mı konuştuk oğlum?
Galiba.
Ya sen ne kadar rahatsın ya.
Gidiyor diye.
Para almıyor ya kameramanlıktan. <laughs> Bedava çekiyor ya. Bedava işin ayrı bu kadar oldu.
Doğru.
Neyse. E, arkadaşlar tabağınızı istediğiniz kadar sınırsız doldurabiliyorsunuz. Arkadan da görüyorsunuz zaten. Rulo ezber bozan yere geldik.
Hı hı.
Vegan ve vejetaryen ürünleri ağırlıkta her zaman.
Aynen.
Ve mekan gerçekten çok kalabalık olduğu için sokağa masa atıldı. Ve orada video çekmek zorunda kaldık.
Aynen.
Hafiften de bir soğuk var. Bilginiz olsun. O yüzden bir beğeni fazla görmeyin. Beğeni ve abone. Lütfen.
Doğru. Doğru. Hangisinden başlayalım? Falafelden başlayalım.
Falafelden başlayalım. Arkadaş bir bıçak aldık o yüzden <laughs> paylaşıyoruz, kusura bakmayın.
Hiç bakmadığı için Serhat bu tarz şeylere.
Her defasında bir laf sokacak ya.
Sıfır dikkat, sıfır dikkat.
Kadıköy'ün göbeğine bile laf sokuyor ya.
Hadi dene. Ben çok aldım.
Teşekkür ederim. Emir verdi. Hmm. İnanılmaz.
Büyük aldım oğlum bir de ya. Ay.
Arkadaşlar gerçekten tam vejetaryen. Bu vejetaryen <laughs> muhtemelen vegan. <laughs> Hiç tadı yok.
Görüntü güzel duruyor da yarısını kestim biliyor musun?
<laughs> Kapatma kapatma.
<laughs>
Tam vegan. Üründe hiçbir tadı yok. <laughs>
Hamur yedim gibi böyle dimdik böyle yiyorsun.
Çok farklı. Çok farklı. Ya ama biz bizim tarzımız değil ki arkadaşlar.
Ay.
Zaten beğeneceğimi düşünmüyorum ben zaten.
Olamazmış da.
Sonuçta vejetaryen, vegan nasıl yerim?
Bu neydi?
Bu
Al.
tam yuttum. Şimdi devam edelim.
Neydi o?
Oh. O aşkın falafel.
Falafel. Bu?
Bu, ya biri köfte falafel, biri şeyle sebze.
Ha, sebzelisi bana göre değilmiş.
Hmm.
Köftesi güzeldir ya.
Köftesi güzeldir. Yeni yine yenir. Nasıl bir sen önce bence bak sen bak. Ya bizi çekiyorsun değil mi?
İyi.
Hmm.
Hmm, mısır da güzelmiş. Bu tabakta en güzel şey mısır.
Kısır.
Mısır.
Kısır kısır.
Mısır.
Ha kısıra bak kısıra. <laughs> Normal pilav yesek sadece pilav zaten yüz yirmi lira.
Sen ye aşkım. <laughs> Sana afiyet olsun.
Falafel dışında her şeyi yerim arkadaşlar.
yüz yirmi T L bu arada hepsi.
Bütün tabak yüz yirmi lira. Bence gayet iyi.
İstediklerinizi seçebiliyorsunuz. Böyle otomatik bir ekran var.
Evet.
Oradan böyle seçiyorsunuz ama ha, çok iyi.
Ve dokunmatik sistem. Çok iyi.
Çok çok yani.
Ah, Kur'an çarpsın ben sanki sahibiyim.
Allah. Olmazsa olmaz çünkü.
Ben sanki dükkanın sahibiyim.
Evet.
Bu da kendisi de şey <laughs> düşman. Bu da başka bir tane mekan açmış gibi.
Bilmiyorum.
Ama genel olarak bence fiyat performans olarak ben okeyim. Bana göre normal. İyi. Ya kusura bakma da yüz yirmi lira tost diyoruz ya. Abi kocaman tabak alternatif.
Tamam.
Kısırından, patatesinden, e, şakşukasından, turşusundan mısırını yiyorsun.
Tam şey değil mi? Gün tabağı.
Gün tabağı gibi olabilir ama sen dışarıda bir yemek yiyorsun.
Bu dışarıda yediğin bir pilavla bunu karşılaştırma bence.
Niye vatanı savunur gibi savunuyorsun?
Ha çünkü hak et vermedi.
Para mı verdiler lan sana? Ne yaptılar?
Verseler iyi olabilir ama. Neyse parayı severiz. Ama genel olarak ben yüz yirmi lira fiyat performans olarak okey diyorum. Sen demeyebilirsin abi.
İyi tamam. Tamam. Aynen. Damak tadına uyan bir insan için bence de okey. O kadar.
Bence okey tabii canım. Kesinlikle.
Evet tamam.
O zaman arkadaşlar bir sonraki mekanda görüşürüz. Hoşçakalın. Arkadaşlar şu anda Moda Sweet neydi ismi aşkım? Point. Moda Sweet Point'ten waffle'larımızı aldık. Gerçekten Kadıköy'deki en uygun diyebiliriz.
Ve görünüş olarak çok güzel değiller mi?
yüz liradan daha uygun var mıdır ya?
Şöyle göstersene.
Aslında yakından da şöyle çek Cihat.
Bence evet. Çok iyi bence bu arada. yüz liraya.
yüz liraya yani bilmiyorum daha uygun bir şey bulabilir miyiz?
Evet.
Hele hele bir tatlı.
Bence de katılıyorum.
yüz liraya gayet iyi. Görüntüleri güzel. Bakalım lezzeti nasıl, başlayalım aşko.
Ben de merak ediyorum. Hadi.
Önce bir kaşıkla böyle kibar bir şekilde bir alıyorum kaşık.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bunu ısırarak yemek gerekmiyor mu?
Evet aslında ama tabii senin gibi şimdi Ataşehir'de büyümüş insanlar kaşıkla yer.
Tamam.
Hmm. Ben malzemenin kalitesine baktım.
Heh.
Kalitelerine onay veriyorum.
Verdin mi? Geçti mi onayından?
Yani gibisin. Geçti onayımdan karıcığım.
Hı.
Teşekkür ederim karıcığım. Şimdi bakalım waffle'ın hamuru nasıl? Normalde hamur kokar ya, yumurta. Koku var mı bir bak bakalım.
Çikolatadan koku alamıyorum ki ben.
Çikolatadan koku alamıyorsun, doğru, mantıklı. Koku yok arkadaşlar, anlamayabilir.
Tamam.
Deniyorum.
Cihat sen bundan yeme bence. <laughs> Çok kötü ısırdın oğlum.
Ya alalım bir tane daha ya, yüz lira.
yüz lira. Al lan. Tamam onu komple senin.
Tamam hepsini ben yiyeceğim.
Cihat'a yeni alacak. Haydi. Kendin kaşındın.
Tamam hepsini ben yiyeceğim, sana alacağım Cihat.
Tamam hadi ben de.
Cihat diyette misin? Eğer yemeyeceksen vallahi almayabiliriz bak. Sen misin? <laughs> Ya yüz liraya bence daha iyi bir şey yemezsin.
Bence de. Ben de çok beğendim.
yüz liraya daha iyi bir tatlı bence yok.
Bütün tatlı ihtiyacını bu karşılar. Ve şey de waffle'ın ne deniyordu buna? Ekmeği mi denilir?
Hamuru. Ha, ekmek hamuru evet.
Hamuru. Heh, gayet iyi bence. Sence? Hem hafif çok sıkmıyor. Çok kalın da değil. O yüzden böyle tatlı niyetine tam yiyebileceğin tarzda.
Şeyde aldığımız mesela hazır dondurulmuş waffle ekmekleri var ya.
Hı hı.
O tarz dondurulmuş yoğun yumurtayla yapılmış mayonezi kullanılmış üründen değil bu.
Hı hı. Heh, evet.
Çünkü onlar da biraz şişkinlik yapar.
Aynen. Hı hı.
Kabızlık bile yapabilir o tarz ürünler.
Bu kadar detay vermesek mi ya?
Bazı insanlar belki kabız yemek istiyor.
Ama tatlı yiyorsun şu an.
Yemeyin. <laughs> Ee, arkadaşlar bunda öyle bir yoğunluk yok. Bu gayet hafif. Kusura bakmayın, her türlü beni sinirlendiriyor. Yemin ediyorum bir video çekeceğiz.
Alakası bile yok.
üç tane on tane mekan gezeceğiz. on mekanın yedisinde tartışıyoruz biz.
Sen düzgün konuş önce.
Yani böyle bize de tartışı kavga çıkaracak. Videoda kavga ediyoruz. <laughs>
Ben senin kavga bile etmem.
Şu hareketlere bak. Kavga etme. Ben senin dengin değilim tatlı o.
Hayır.
Ben senin dengin değilim tatlım. O nasıl hareketler lan?
Hiç.
Kadıköy'e geldik de adam gibi dur. <clears throat>
Böyle de karakterli.
Yakın gelsene Cihat.
Gelme Cihat. Cihat gir burnunun deliklerini falan da göster. Oralar da yiyor çünkü.
Hmm.
Hı.
E, yemek yiyorum niye? Oo, dalga geçiyorsun benimle. Bir de beni gösterecek biraz. <laughs>
Daha güzel duran o.
Gözüm tam görünüyor ama biraz daha yakın çek istersen.
Ha? Şu an zaten izleyenlerin bütün yeme isteği kaçtı senin yüzüne. Şu an hiçbir güzelliği kalmadı. İçine <laughs>
Kur'an çarpsın tek amacı beni sinir edip mutsuz etmek, günümü zehir etmek.
alakası bile yok.
Waffle'a para verdik aşkım, bir deneyelim daha. O zaman arkadaşlar lütfen bir beğeni, bir yorumu, bir de üstüne bir abone olmayı unutmayın.
Hı hı. Hı hı.
Bir sonraki videoda veya bizim başka bir neler çekmemizi istiyorsanız yorumlara fikirlerinizi yazabilirsiniz.
Bence de. Yorumlarda bildirebilirsin.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Daha doğrusu haftaya cuma görüşürüz. Hoşçakalın. Kadıköy hakkında ne düşünüyorsun?
Kötü.
Kötü. <laughs>
Ben fazla insanı sevmiyorum.
Tatlı mı yapmaya çalışıyorum?
Ne?
<laughs> Video komple konsept gitti.
<laughs> Çocuk ağlayacak birazdan.
Konsept gitti.
Sohbet oluyor. Oğlum sohbet etmeyelim aşkım. İnsanlar sohbetimizi merak edebilir belki.
<laughs> Olan
Arkadaşlar buradan da yazın sohbetimiz.
O zaman teşekkürler Cihat.
zaten kes, keseceğin için çok rahatım.
Ha?
Bu görüntüler muhtemelen yok zaten o zaman. <laughs> Değil mi? Abi keseceksin mi aşkım?
E zaten. Hı.
Teşekkürler Cihat.
Teşekkürler et. Teşekkür et.
Teşekkür ederim. <laughs>